Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kulağın bildirim sesinde mi yoksa ezan sesinde mi? Milyarların gözü kulağı takip ettikleri fenomenler ve gurulardan ceplerine gelecek gönderilerin bildirimlerinin sesinde. Kimsenin gözü kulağı yok her şeyi yaratan Allah'a ve onun çağrısı olan ezan seslerine. Bir bakalım milyarların gözü kulağı, eli ayağı olmuş fenomenlerin takipçilerine neler yaptıklarına. Amerikalı fenomen, her şeyin uzmanı, sağlık gurusu, takipçilerin taptığı bir kadın. Hayranlarını önce kendine kul köle edip sonra onları seks işçisi olarak çalıştırıp kazançlarına çökerek kendine bir saadet zinciri oluşturmakla suçlandı ve hapse atıldı. Şimdilerde hayranları travmalarla, borçlarla cebelleşmekte. Ha, bizde de bildiğin gibi durum Amerika'daki gibi. Her gün bir fenomenin, tosuncuğun, üfürükçünün, şarlatanların dolandırıcılığı, kara para aklamasını, yargılanmasını, tutuksuz salıvermesi gibi işleri vesaire vesaire. Dört gözle yeniden başlama bildirimini beklediğiniz Müge Anlı'nın programı gündeme bomba gibi düştü. Üfürükçü adamın yaptıklarını duydukça Müge Anlı artık pes dedi ve sana şöyle seslendi. Bunun altını çiziyorum. Şuranı iyi edeyim diye oranızı buranızı ellettirmeyin. Adamlar hem paranızı alıyor hem de canının istediği her şeyi sizlere yapıyor. Hey arkadaş, kendine dost olarak şarlatanları seçtin. Kendini onlara kul köle ettin. Dünya ve ahiretini zelil ettin. Allah'a kul olmak nefsine ağır geldi. Emirlerine uymak çok zor geldi. Ve şeytan seni hemen ağına düşürüverdi. Allah'a iman etmiş olsaydın arkadaş, Rahman'ın Tövbe suresi otuz dördüncü ayetindeki sözlerine uyardın da huzur içinde yaşardın. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Uyanık bulunun. Ahbar ve ruhbanın, Yahudi hamamları ve Hristiyan papazları gibi dinini dünyalık kazanç kapısı yapan bilgin takımının, gurularının, fenomenlerin birçoğu insanların mallarını hakkı olmadan din istismarı ve sahtekarlıklarla alıp yemekte, bunları kendilerine itimat ve itibar eden kimseleri zalim sistemlerine uşak haline getirmekte ve onları Allah yolundan çevirmektedirler. Oysa altını ve gümüşü, parayı ve serveti biriktirip de Allah yolunda harcamayanlara gelince işte onlara acı bir azabı müjdele ki bunlar dine hizmet perdesi altında servet ve şöhret edinmektedirler. Tövbe suresi otuz dördüncü ayet. Ey dünyaya dalanlarla beraber dalmış arkadaş! Daha ne kadar söğüşleneceksin bu gibilerine? Gel şimdi nasuh bir tövbe ederek Allah'a sığın her halinde. Allah'tan başka ne bir dost ne bir yardımcı bulamazsın. Öğren artık bunu ölmeden önce. Haydi selametle.